Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda birlikte Türk mutfağının en vazgeçilmezlerinden bir tanesini yapacağız, pide yapacağız. Ben pide sevmeyen bir insana daha rastlamadım. Evinizdeki malzemelerle lezzetlendirebileceğiniz, çeşitlendirebileceğiniz gerçekten muhteşem bir yemek. Ben evde yaptığım zaman sofra kurmaya bile vakit bulamıyorum. Çünkü hemen biter bitmez herkes mutfağa doluşuyor ve hızlıca tükeniyor pide. Yapması sanılanın aksine gerçekten çok kolay. Bir kere çok kolay bir hamuru var. Ben bugün bir hamuru ikiye böleceğim ve hem kıymalı hem de peynirli pide yapacağım. Yani iki ayrı pide çeşidini sizlere göstereceğim. En klasiklerden başlayacağız. Ben pide yaparken evde pizza taşı kullanıyorum. Pizza taşı şöyle e, daire bir taş. Ben bunu Crate and Barrel'dan aldım. Ben evde pizza yaptığımda, pide yaptığımda, e, hamur işleri yaptığımda pizza taşı kullanmayı çok seviyorum. Çünkü kıtır kıtır çok güzel bir lezzet veriyor. Ama evinizde pizza taşı yoksa ve almak istemiyorsanız o zaman bir fırın tepsisine yağlı kağıt sürerek de yapabilirsiniz. Ben pideleri e, fırına vermeden önce pizza taşını da fırınla birlikte ısıtıyorum. Ve şöyle bir pizza küreği yardımıyla pideleri pizza taşının üzerine bırakıyorum. Pizza taşı sıcak olduğu için daha değer değmez o hamur kıtırlaşmaya başlıyor ve muhteşem bir şey oluyor. Şimdi e, malzemelerimiz gerçekten çok az. E, hemen ilk önce onlara göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayalım. beş yüz yirmi gram unum var. Ben unumu eledim. üç yüz yirmi beş mililitre ılık suyum var. iki tane domatesim var. Domateslerimi rondodan geçirdim. iki yüz gram dana kıymam var. üç yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Bir küçük soğan kullanacağım. Soğanlarımı küçük küçük doğradım. Bir tatlı kaşığı e, aktif kuru maya kullanıyorum. Bir çay kaşığının ucu kadar tuz kullanacağım. iki çay kaşığı şeker kullanacağım. iki üç dal maydanozun yapraklarını kullanacağım. Ve de peynirli pidem için peynirim var. Ben bugün e, kaşarlı ve eski e, kaşar peyniri ve eski kaşar kullanacağım. Yaklaşık yüz elli gram kadar kaşar peynirim var. Bir o kadar da eski kaşarım var. Siz açın buzdolabınızı, istediğiniz, kullanmak istediğiniz farklı peynirler varsa onları da kullanabilirsiniz. Şimdi ilk iş olarak mayamızı aktive ederek başlayalım işleme. Ilık suyum var. Suyun ılık olması önemli mayayı aktive ederken. İçine bir tatlı kaşığı mayamı koyuyorum. Ve şöyle karıştırarak eritiyorum. Eridikten sonra bir on beş dakika onun aktive olmasını bekleyeceğim. Üzeri köpük köpük olmaya başladı mı aktive oldu demektir. Ondan sonra hamur yapmaya başlayacağız. Mayam hazır. Şimdi gelelim hamurumuzu yapmaya. Unumu önüme alıyorum. İçine şöyle bir çay kaşığının ucu kadar, e, ucu kadar tuzumu ekledim. Ve şekerimin yarısını koydum. Diğer yarısını daha sonra kullanacağım. Şöyle bir çatal yardımıyla karıştırıyorum ki her şeyin güzelce karıştığından emin olmak için. Unumu daha önceden eledim ben. Sizin de elemenizi tavsiye ederim. Ve bu karıştırdığım unu ayaklı mikserime alıyorum. Ben bugün ayaklı mikser kullanıyorum ve hamur yapma ucunu kullanıyorum. Ama siz bu işlemi çok rahat elinizle de yapabilirsiniz. Bu şekilde sadece biraz daha kolay oluyor. Şimdi unumun hepsini şöyle alıyorum.
Ve de üzerine şu içinde maya erittiğimiz suyu koyuyorum. Ben suyun ilk önce e, dörtte üçünü koyuyorum. Ondan sonra biraz çırpmaya başlıyorum ve daha sonra ihtiyaca göre eklemeye devam ediyorum. Çok sert olmayan yumuşak bir hamur arıyoruz. Şimdi gerekirse biraz daha su ekleyerek bunu yaklaşık bir altı yedi dakika kadar yoğuruyorum. Ve hamurumuz hazır. Benim daha fazla su eklememe gerek kalmadı. Tam verdiğim ölçüdeki su yeterli oldu. Şöyle yumuşak bir hamur elde etmiş olmanız gerekiyor. Pide hamurunun böyle olması gerekiyor. Şimdi bu hamuru mayalanmaya bırakacağız. Mayalanmaya bırakmadan önce benim şu kasede biraz zeytinyağım var. Bir fırça yardımıyla hamurumun üzerine, etrafına zeytinyağı sürüyorum. Bu mayalanırken etrafında çatlaklar oluşmasını engelleyecektir. Şöyle hamurumu da şu cam kasede mayalanmaya bırakacağım. Biraz da fırçayla cam kasemin içine sürüyorum. Çünkü o mayalandıkça şişecek, kabaracak. Her yerine güzelce zeytinyağı gelmesini istiyorum. Ve tamamdır. Şimdi hamurumu şöyle kasemin içine oturttum. Üzerine de temiz bir e, mutfak bezi örtüyorum. Ve ılık bir yerde tam bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Mayalanmaya yakın kıymalı harcı hazırlayacağız. Hamurum yaklaşık bir kırk beş dakikadır mayalanıyor. Bir on beş dakika sonra onunla çalışmaya başlayacağız. Ona başlamadan önce ilk önce kırma, kıymalı e, harcımızı yapıyoruz. Şimdi ben tavamı ısıttım. İçine biraz zeytinyağı koydum. Zeytinyağım da ısındı. İlk önce kıymayı zeytinyağında kavurarak işleme başlıyorum. Şöyle bir tahta kaşık yardımıyla bastırarak kıymamızı güzelce kavuracağız. Kavrulduktan sonra da soğanları ekleyerek devam edeceğiz. Kıymalarımı güzelce kavurdum. Şimdi soğanımı da ekliyorum. Birkaç dakikada soğanla kıymayı birlikte kavuracağım. Ve şimdi artık domateslerimi ekliyorum. Şöyle iki tane domatesimi koydum. O domatesin asitliğini dengelemesi için kalan şekerimi ekliyorum. Ve de şöyle biraz tuz ekliyorum. Şimdi birkaç dakikada domateslerle birlikte pişiriyorum. Ve artık kıymalı harcımız hazır. Altını kapatıyorum. En son olarak doğradığım maydanozlarımı ilave ediyorum. Şöyle bir karıştırıyorum. Ve kıymalı harcımı soğuması için kenara alıyorum. Şimdi artık hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Ben fırınımı yaklaşık bir beş on dakika önceden açtım. Pizza taşını da içine koydum. iki yüz yirmi derecede güzelce ısınıyor. Bu arada kıymalı harcımız da hazır, soğumaya bıraktım. Ve pidemizin hamuru da güzelce mayalandı. Şöyle elimde görüyorsunuz, bayağı da büyüdü. Şimdi onu artık açmaya başlayacağız. Şu pizza küreğimin üzerine güzelce un koydum. Siz herhangi bir tezgahın üzerinde yapabilirsiniz bu işlemi. Ve şöyle ilk önce hamurumun her tarafını güzelce bir unluyorum.
Şöyle elimle hamura bir silindir şeklini veriyorum. Ve bundan altı eşit parçada, parçalık hamurlar kesiyorum. Bugün ben altı tane pide yapıyorum. Çünkü genelde evde pide yaptığınızı duyunca arkadaşlarınız, akrabalarınız gelmek isteyecektir. Biri yer biri bakar olmasın diye bolca güzelce bir ziyafet yapın diye altı tane pide yapacağız bugün. Şöyle altı eşit parçaya bir bıçak yardımıyla kesiyorum. üç, dört, beş ve altı tamamdır. Bu biraz büyük oldu. Onu kendinize ayırabilirsiniz yaptığınız için. Şimdi şöyle tek tek çalışacağım. Bir tanesini önümde bıraktım. Biraz daha un koyuyorum. Ve ilk önce şöyle ellerimle, zaten hamurunuz güzelce mayalandığı ve olduğu için rahatça yapabileceksiniz bu işlemi. Şöyle biraz enlemesini açıyorum. Daha sonra da bir merdane yardımıyla biraz da boylamasını açacağım. Evinizde merdane yoksa bu işlemi elle yapmaya da devam edebilirsiniz. Çok zor olmayacaktır. Dilediğiniz şekilde açabilirsiniz pidenizi. İsterseniz daha ince uzun yapabilirsiniz. İsterseniz daha kısa yapabilirsiniz. İsterseniz yuvarlak yapabilirsiniz. Tamamen sizin keyfinize kalmış. Ben bugün bildiğimiz klasik usul yapacağım. Şimdi pide hamurlarımın hepsini bu şekilde açıyorum. Ondan sonra harçlarımı koyacağım. Ben pide hamurlarımın hepsini güzelce açtım. Şimdi artık malzemelerini koyma zamanı. Ben bu işlemi üç üç yapıyorum. Çünkü pizza taşıma aynı anda üç pide sığdırabiliyorum. Ondan ilk üç tanesini önüme aldım. Burada kıymalı karışımım var. Burada da eski kaşarla normal kaşar peyniri rendem var. Şimdi ilk önce biraz kıymalı karışımdan koyuyorum. Şöyle koyuyoruz. Bizim bu hazırladığımız kıymalı karışım yaklaşık üç pideye yeterli olur. Geri kalan üçe de peynirli yapacağız. Şimdi şöyle pidenizin etrafından şöyle kapatıyoruz. Siz isterseniz hamuru daha geniş açıp e, tamamen kapalı pide de yapabilirsiniz. Zaten normal bu pidecilerde gördüğümüz şekil. Şöyle kapatıyoruz üstünü. Ucunu da şöyle bağladık. Bunlar zaten pişince güzelce kabaracak. Şimdi ikinci pidemize geldik. Bunu da peynirli yapalım. Şöyle biraz kaşar peyniri rendesi koyuyorum. Biraz eski kaşar koyuyorum. Ben karışık yapacağım. Daha sonra da belki bir tanesini sade yaparım. Bunu tamamen kendi keyfinize göre karar verebilirsiniz. Bol peynirli yapmanızı tavsiye ederim. Peynirler eriyip muhteşem gözüküyor ve muhteşem oluyor. Şöyle koyduk. Şimdi yine aynı şekilde kapatıyoruz.
Ve pidelerim hazır. üç tane kıymalı, üç tane de peynirli pidem oldu. Ben bir tanesine peyniri karıştırmıştım. Diğerinde bir tanesini sırf kaşar yaptım. Bir tanesini de sırf eski kaşar yaptım. Şimdi artık bunları pişirme zamanı. iki yüz yirmi derece fırında tam on beş dakika pişecekler. Ama ben pizza taşı kullandığım için benim fırınımda daha hızlı pişeceklerdir. Eğer siz normal yağlı kağıt serdiğiniz bir fırın tepsisinde yaparsanız yirmi dakikayı bulabilir, on beş dakikadan sonra kontrol edin. Pidelerim tam on beş dakika piştiler. Muhteşem gözüküyorlar. Şimdi hemen şöyle erittiğim yağı, tereyağını bir fırça yardımıyla kenarlarına sürüyorum. Bu pidenin olmazsa olmazı. Bunu mutlaka yapın. Daha sonra da bir dilim keseceğim. Diğerlerinin pişmesini bekleyemeyeceğim. <laughs> Hemen tadacağım. Ben pidelerimin üçünün de kenarını güzelce tereyağladım. Tereyağı inanılmaz bir lezzet katıyor. Bence görüntü olarak çok güzel gözüküyorlar. Dışları, kenarları kıtır kıtır gözüküyor. Bu tam istediğimiz görüntü. Pizza taşının da bunda faydası var. Ee, pişirmeleri tam on beş dakika sürdü. Daha önce söylediğim gibi eğer pizza taşınız yoksa bu süre biraz daha uzayabilir. Kontrollü gitmenizde fayda var. Ben diğerlerini, e, birazdan pişireceğim. Onları pişirmeden bunu tatmak istiyorum. Çünkü bekleyemeyeceğim daha fazla. Şöyle peynirlisinden ufacık tadacağım. Bakalım lezzetle görüntüsü kadar güzel mi? Çok güzel pişmişler. İnanılmaz lezzetli. Bence ev yapımı pidenin tadı gerçekten başka hiçbir şeyde yok. Umarım siz de evinizde pide yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğraflarını benimle paylaşmayı unutmayın. Farklı farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.